Gılgamış kimdir? Ve Gılgamış Destanına Bir Bakış. Gılgamış, Mezopotamya'da yaşayıp hüküm sürdüğüne inanılan Uruk şehrinin tarihteki 5. kralıdır. Uruk şehri bugün Irak sınırları içinde bulunur ve Fırat Nehri kıyısında bir kalıntı şehri haline dönüşmüştür. Tahminen o dönemde bu şehirde 80 bin civarında insan yaşamıştır. Efsanevi Kral Gılgamış, Uruk şehrinin surlarını yaptırmış, üretimini arttırmış ve Uruk'u döneminin en muhteşem ve en ihtişamlı şehri haline getirmiştir. Her şeyi gören ve her şeyi bilen diye kendinden bahsedilen Kral Gılgamış'ın tam 126 yıl boyunca hüküm sürdüğüne inanılır. Dünyanın ilk edebi aktarması olan Gılgamış Destanı'na geçecek olursak, bu eser 12 kil tablete Akatçı yazısıyla kaydedilmiştir. Bir rivayete göre ise daha fazla kil tabletin olduğu fakat günümüze sadece 12 tanesinin erişebildiği söylenir. Destan, Uruk kralı Gılgamış'ın kendisini bir tanrı gibi görmesi ve halkına zulmetmesiyle başlar. Eserin devamında ölümsüzlüğü bulmaya çalışan kralın nafile mücadelelerine şahit oluruz. Bu uğurda zamanla en yakın dostu Enkidu'yu bile kaybeder. Ayrıca destanda Gılgamış'ın 3'te 2'sinin tanrı, geriye kalan 3'te 1'inin ise insan olduğu vurgulanır. Destan Gılgamış'ın ölüm karşısındaki acı yenilgisiyle son bulur. Öte yandan Nuh tufanının anlatıldığı ilk yazılı eser de bu destandır. Bazı teorilere göre ise birkaç kutsal kitabın da kaynağı sayılmaktadır. Geçtiğimiz yıllarda Irak'ta destana ait yeni bir bölüm ortaya çıkmıştır. Süleymaniye Müzesi bir kaçakçıdan 90 kil tablet satın almıştır ve bu tabletlerden birinin M.Ö. 210 yılına kadar giden Gılgamış Destanı'na ait olduğu belirlenmiştir. Tablette bilinmeyen 20 yeni satır yazı bulunmaktadır. Temizlenen ve koruma altına alınan yeni tablet Irak'taki Süleymaniye Müzesi'nde meraklı ziyaretçilerini beklemektedir.